Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada ağ görmek. Bunun bir sürü çeşitleri var. İşte biz de birkaç tanesini sizler için derledik. Rüyada balık ağı görmek. Rüyada balık ağı örmek ya da görmek. Örünce görürsünüz de işte. Helal para kazanılacak bir işe, tedbirli olmaya, bazen de hile ve düzene yorumlanır. Ayrıca o gün havanın değişeceğine de işaret eder. Rüyada bir yere ya da denize ağ atmak. Rüyada ağ atmak, rüyada denize ağ atmak faydalı ve kazançlı bir iş yapmak için teşebbüse işarettir. Ayrıca bir güzele gönül vereceğine fakat sonucunun ızdıraplı olacağına da işaret eder. Gönül mönül vermeyin. Siktir. Evet. Rüyada ağ attınız, onu doğru çıkardınız. Rüyada ağı doğru çıkarmak, başladığı ve başlayacağı işten kazanç sağlayacağınıza, etrafında birçok kısmetlerin dolaştığına, görenin eline para veya mal geçeceğine işaret eder. Bu bazen mal gibi bir arkadaş, dost, akraba da olabilir. Rüyada ağ boş çıkarsa, yapılacak olan bir iş için girişilen teşebbüs veya alınacak tedbirlerin boşa çıkacağına, rüyada ağın yırtılması yapılacak işte alınan tedbirlerin bozulacağına ve işin çığırından çıkacağına işarettir. Rüyada balık ağını asılı görmek, yeni kazanç yolu aramak için tedbir aramaya ve o tedbirleri nasıl sana diyeyim işte efendime söyleyeyim, tedbir görmüşsün mesela, balık ağın yırtıktır. Bu senin gerçek hayatta öyle bir kahpe, öyle bir namussuz insanlarla iş yapıyorsun ki hırsız mırsızdırlar ya da hasut, kıskançtırlar, seni sevmiyorlar, yaptığın bütün iyilikler balık ağı delik. Ne kazanıyorsun onlara, ne iyilik yapsan boş. Kazandığın bütün balıklar nasıl rüyanda ağdan defolup gidiyorsa, geri kaçıp gidiyorsa, kötü insanlara, nankör insanlara ya da nankör topluluğa yaptığın alet olasılara yaptığın iyilikler de öyle heder oluyor, heba oluyor, ömrün, ömrün, öğrendiğin ilme, her şeye lanet olsun deyip siktirip bu ülkeyi terk edip gitmek istiyorsun. Evet, rüyada ağın yırtılması budur. Rüyada ağ görmek, rüyayı gören kimsenin karışık işlerinin düzeleceğine ve bol rızka kavuşacağına işaret eder. Rüyada denize balık ağı attığını görmek, rüyayı görenin aile geçiminde bolluk, bol rızık ve berekete işaret etmekle attığı ağa birçok balığın girdiğini ve bol balık yakaladığını görmek kazancının artacağına işarettir. Rüyada bir dalyandan attığı, yani bir tepe, kayalık gibi bir yerde Ağların deniz yüzüne serildiğini ve balıkların ağ içinde oynadığını görmek. Dalyan o sahillerde o böyle hani üstüne böyle şey yapıp zıplıyorsunuz ya. Buna benzer kayalıklar vardır deniz kenarlarında ya da sahil kenarlarında. Orada işte millet köprünün ya da uçlarında dalyan onlara denir. Köprü yarım köprü anlamına gelir dalyan. Evet. Bu içinde bulunduğu sene bol rızık ve bol kazanca işarettir anlamına gelir. Rüyada futbol sahası kale direklerine gerilmiş ağ görmek, yeni ve büyük bir iş için anlaşmaya ve büyük bir menfaat sağlanacağına işaret olarak görülür. Yani rüyanızda ağ görmek, geçimini temin eden kişi için rızka, karmaşık olan işlerinizin düzeleceğine ve bolluğa kavuşacağınıza işarettir. Rüyada ağ görmek, çalışmayan tembel insanlar için de hileli bir işe sürüklenmeye veya insanları zarara uğratmaya işaret eder. Rüyada içi balık dolu bir ağı denizden çıkarmak ise etrafınızda bir sürü kısmetin olduğuna, elinize mal ve para geçeceğine yorumlar. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.